Korona virüsüne karşı vatandaşlar önlem almaya devam ediyor. Ölümcül virüs yayılmasın diye zorunlu olmadıkça dışarı bile çıkmıyorlar. Hal böyle olunca her gün yüz binlerce kişinin geçtiği caddeler, meydanlar boş kaldı.
Caddeler, sokaklar, meydanlar. Hepsi boş kaldı. Vatandaş koronavirüsü nedeniyle zorunlu kalmadıkça dışarı adımını bile atmıyor.
Bu saatlerde bu caddenin insanlarla dolu taştığı bir caddedir.
Burası Karaköy, Perşembe Pazarı. Ancak eskisi gibi kalabalık değil.
İnsanlar çıkmasınlar, mikrobu yaymasınlar.
Galata'daki Hırdavatçılar Çarşısı da boş. Sadece dükkan sahipleri, esnaflar var.
Kimse yok. Yalnız çünkü sadece benim genelde çok seyrek, nadir insanlar alışverişe geliyor.
Tarihi Mısır Çarşısı da birkaç hafta öncesine kadar doluydu. İğne atsanız yere düşmeyecek gibiydi. Ancak koronavirüs nedeniyle sınırlarımızın diğer ülkelere kapatılması, uçuşların yasaklanması nedeniyle tarihi çarşıda bomboş kaldı.
Bakın görüyorsunuz zaten bomboş. Çok boş yani. Gerçekten sabahtan beri hiçbir şey yok yani. Duruyoruz. Hiç bir tane müşteri yok yani.
Her gün yüz binlerce kişinin geçtiği İstiklal Caddesi. Taksim, Kadıköy ve Üsküdar meydanları da boş kaldı.